Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste bu sistemin aslında kararlılığını yani stabilitesini araştırmıştık ve gerçekten kökte sıfır değerinin ne anlama geldiğini size detaylı bir şekilde söylemiştim. Şimdi gelelim artık ne yapalım? P I D kontrolde proportional control yani oransal kontrol nasıl yapılır bir ona bakalım. Şimdi bakın, bu sistem şu anda lineer olduğu için bunu da defalarca bakın söyleyeceğim size unutmamanız için. Biz burada ne yapıyoruz? Transfer fonksiyonunu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Eğer biz bir sistemin transfer fonksiyonunu bulabiliyorsak biz bu sistemi kontrolsünü tasarlarken Laplace domainini detaylı bir şekilde işin içine katıp kurallarımızı oluşturabiliyoruz. <clears throat> Şimdi normal olarak <clears throat> bizim sistemlerde yaptığımız ne vardı? Bir stability vardı. Bir de referans kontrolü vardı arkadaşlar. <clears throat> Bu ikisi. Şimdi ben geldiğimde şöyle bir blok diyagram çizeyim öncelikle şuraya. <clears throat> Bizim transfer fonksiyonumuz bu olsun ve bu transfer fonksiyonu içerisinde bir G S'miz vardı. Ki bu G S aslında bizim plantimizin yani aslında bizim modelimizin kendisini anlatıyor. Yani bir bölü I ek çarpı S kare artı C ek çarpı S var ya. İşte aslında o onu simgeliyor. Bu sisteme biz ne veriyorduk? Bir tane çıkışımız oluyordu. Bu sistemden çıkan şey aslında X S'ti. Ve bizim bu sisteme verdiğimiz ifade de aslında torque'tu arkadaşlar. Şimdi bakın. <clears throat> Biz bu sistemi stabilize etmek için ya da referans kontrolü yapmak için ki bizim burada uğraşacağımız ilk temel şey bu. Çünkü stabilizasyonunu aslında yani kararlılığını aslında biz az önce bu sistemin kanıtlamıştık. Ancak biz bu torku istediğimiz herhangi bir referans değere götürmek için yani bir bizim elimizde bir X ref S sinyalimiz varsa zamana bağlı olarak değişen. Biz bu torque S sinyalini nasıl seçeriz? Onun üzerine şu anda konuşacağız. Şimdi normalde ben ne anlatmıştım ilk derslerde? Open Loop Control denen bir şey vardı arkadaşlar. Bu Open Loop Control neydi aslında? Şuydu. Herhangi bir ölçüm almadan biz bir sistemi kontrol edebiliyorduk. Ne yapıyorduk? Şuraya gidiyorduk, bir tane katsayı yazıyorduk. bir bölü G S ile çarptığımızda aslında buradaki ifadeyi. Yani şöyle küçük olarak anlatmam gerekirse şöyle bir xref'imiz olsaydı. <clears throat> Bunu x'e eşitlemek için ne yapıyorduk arkadaşlar? Şurada bir G S'miz vardı. <clears throat> Şurada neyimiz vardı? bir bölü G S koyuyorduk buraya. Bu ikisi çarpıldığında arkadaşlar xref değeri x'e eşit oluyordu arkadaşlar.
Şimdi bakın biz burada bu open loop kontrolden ziyade aslında ne yapacağız? Geri aslında beslemeli, yani ölçüm aldığımız bir sistemin üzerinden bunu kontrol etmeye çalışacağız. O yüzden bakın şuradan bir kablo çıkarıyorduk şöyle. Şurada bir H S, H S oluyordu. H S'in değeri de aslında bizim yaptığımız ölçüm cihazımızdı bu. Device diyorum. Onun aslında transfer fonksiyonu modeliydi. Buradan aslında bize ne veriyordu? Bizim ölçümümüzü veriyordu arkadaşlar. Biz sonra ne yapıyorduk? Bunun gidiyorduk xref ile x'ini birlikte çıkarıp, yani xref eksi bu x'in değerini çıkarıp arkadaşlar sisteme besliyorduk. Şöyle. O da ne oluyordu? Error sinyali oluyordu. Şimdi bakın normalde biz bir sisteme bunu verdiğimizde, buradaki oranı verdiğimizde bu sistemin response'ı nasıl oluyor? Bir ona bakalım öncelikle. Çünkü biz burada neyi anlayacağız? Burada bizim amacımız ne? Kontrol etmek için bakın transfer fonksiyonunda bir sistemi kontrol etmek için en temel amacımız, onu da bakın şuraya yazayım. Bizim xref'imizle X S'imizin bire eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Ya da bizim E S'imizin sıfıra gitmesi gerekiyor. S sıfıra giderken ya da T sonsuza giderken arkadaşlar. <clears throat> Yani en temel işlemimiz aslında en çok uğraştığımız, yapmaya çalıştığımız şey bu. O yüzden bakın adamlar buraya geldiğinde ne yapmışlar? Bizim şeklimiz neydi? Şöyle bir xref'imiz vardı. Artı eksi. Artık hızlı yazıyorum bunları. Şöyle bir error sinyalimiz. Şöyle bir G S'miz. Bir de şurada X'imiz vardı. Buradan da birebir olarak ölçümü tam olarak aldığımızı düşünüp bu modeli yazabiliyorduk. <clears throat> Şimdi benim kontrolcü kuramda X S ile X R F'in eğer değerini ben eşlersem burada ya da error değerini sıfıra götürürsem ve ben bunun kontrolcüsünü tasarlamak istersem nasıl yapabilirim? Aslında ben buradaki standart olan uygulamada yapmak istediğim en temel şey ne? Bu error sinyalini sıfırlamak ya da X ile X R F'i eşitlemek. O yüzden bakın bunun transfer fonksiyonu anlamında formunu çıkarırsam bakın burada. X S'in değeri aslında burada neye eşit oluyor arkadaşlar? Şöyle bir G S değerimiz var ve E S ile çarpılıyor bakın. Şimdi bu birinci denklemimiz. İkinci denklemde ne oluyor? Bizim bir error sinyalimiz var ama bu error sinyalinin değeri ne aslında burada arkadaşlar? X R F S eksi X S. <clears throat> O zaman ben biri ikinin içinde yazabilirim. Onu da gidiyorum yazıyorum. X S eşittir. Bakın burada bir G S ifademiz var. Ancak içerisinde de xref S eksi X S ifademiz var arkadaşlar. O yüzden bakın buradaki S'leri şimdi kaldırıyorum. Kolay bir şekilde yazabilmek için. Şuraya geliyorum, X diyorum. G çarpı xref diyorum. Eksi G çarpı X diyorum bakın. X'leri karşıya atıyorum. O zaman X parantezinde ben ne yazabilirim? Burada bir bir var. Bir G matrisi var. Ve aynı şekilde G'ye xref matrisimiz de burada var arkadaşlar. O zaman bakın benim ne yapmam gerekiyor? Şurada verdiğim herhangi bir xref'in değerini alabilmek için, yani bir birim xref'te bir birim x gitmesini ben istiyorsam burada g bölü bir artı g ifadesini ben buraya yazıyorum arkadaşlar. Benim sistemimin aslında şu andaki modeli, yani ben bu sisteme error'ü beslersem, yani ben tork ifadesinin değerine yerine error'ü atarsam arkadaşlar, bakın xref ile x arasında belli bir zamandan sonra fark kalmayacağı için burada ben ne diyebileceğim? Error sıfır olduğunda benim sisteme uyguladığım tork değeri de sıfır olacak. E, tork değeri de sıfır olduğu için aslında ben bunu kontrol edebilmiş olacağım. Ne zaman ki x, xref'ten farklı bir forma girer, daha uzaklaşmaya çalışır ya da atıyorum buradaki x ile xref'in arasındaki mesafe açılır. O zaman hemen burada bir tork artı veya eksi yönde burada uygulanmaya başlar arkadaşlar. Şimdi bakın bu ifadeyi ben çıkardığımda bakın burada ne görüyorum? Benim g fonksiyonum neydi? Ben onu bir önceki derste aslında çıkarmıştım. Onu da şöyle yazayım. Bir kırmızıyla devam edelim buraya. Şöyle. Alıyorum. Şöyle. Hı. Şimdi buraya beş diyorum. Benim g fonksiyonum neydi? bir bölü I ek s kare artı c ek s'ti arkadaşlar. O zaman ben bu ifadeyi gidip toplarsam burada, yani X S bölü X ref'in ifadesine ben burada ifade edersem yukarıda ne olacak? Bir bir bölü I ek S kare artı C ek S, aşağıda da bir artı bir bölü I ek S kare artı C ek S ifadesi olacak arkadaşlar. O zaman bakın ben buradan bu X S bölü X ref'in değerini yazmak istersem eşittir diyorum bakın buraya. Yukarıda ne olacak? Bir yukarıda bu var, bir de bu yukarıda bu var. Ben bunları sadeleştirebilirim. Ancak ne yapmam gerekiyor? Yukarıda sadece bir bırakıyorum. Bunu buraya alıp topluyorum. İki ifadeyi de siliyorum. O yüzden bakın bu ifade neye dönüyor? I ek S kare artı C ek S artı bir ifadesine dönmüş oluyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın ben bu sisteme xref ile x'in değerini çıkarıp verdiğimde, error sinyalini beslediğimde bakın buradaki değerim benim toplam transfer fonksiyonu değerim oluyor arkadaşlar. Yani şu ifadem benim aslında, alıyorum kopyalıyorum bunu. Bu ifadem aslında ne diyor bana? Benim sistemimdeki değer, yani benim modelim bu referans takibini yapmak istediğinde, yani X F'e ne verirsen ver, benim zaman içerisindeki cevabım bu olacak diyor. Şimdi bakın bu ifadeye ben baktığımda xref s bölü xref ifadesinin içerisinde ben bire bir verdiğimde bunu bu çalışacak. ikiye bir verdiğimde çalışacak. üçe bir verdiğimde çalışacak. <clears throat> O yüzden bu ifadenin ben bir olduğunu ben nereden anlayabilirim? Eğer ki ben bu ifadeye zamanı sonsuza götürmek istersem arkadaşlar S'i sıfıra götürmek isterim. Yani aslında zaman sonsuza giderken bu ifadenin steady state'e oturacağını söylerim. Zaten durağan durum dediğim şey budur. S'e sıfır vermek arkadaşlar. O yüzden bakın ben buradaki sisteme S'ine sıfır verdiğimde x sıfır bölü xref sıfır da aslında bu sistemin verdiği cevap nedir? Şurada bakın ne olacak arkadaşlar? I ek'in yanında bir sıfır var. C ek'in yanında bir S var, o yüzden sıfır ve bir kalıyor. O yüzden de bakın bu ifade ne oluyor? Zaman sonsuza giderken birebir bir şekilde kontrol edebiliyor arkadaşlar. Ancak bizim şöyle bir sorunumuz var burada. Onu daha önceki derslerin hiçbirinde anlatmadım kontrol teorisinde. Buradaki bu S'in bakın dikkat edin zaman sonsuza giderken aslında bu ifadede geçerli olan bir yanı oluyor. Yani bizim ifademiz bakın burada şöyle bir x'imiz var ya t'de. Bizim ifademiz şöyle bir bir değerine oturmak istesin. Bizim ifademiz buraya böyle de oturabilir. Şunu da maviyle göstereyim. Ya da şöyle oturabilir arkadaşlar. Şöyle kırmızı ile mavi tamamen üst üste şu an. Şimdi bakın <clears throat> mavi daha hızlı bir şekilde oturuyor. Bu daha yavaş bir şekilde oturuyor arkadaşlar. Şimdi adamlar bakın buradaki kontrolcü kurallarını tasarlamak istediğinde aslında şunu yapıyorlar. Xref ile X S'in arasındaki değerlerin içerisinde <clears throat> bizim verdiğimiz formlarda herhangi bir farklılık varsa adamlar gidiyorlar buraya şu error sinyalinin içine bir tane daha ifade ekliyorlar arkadaşlar. O ifade de aslında bizim proportion dediğimiz ya da katsayı olarak adlandırdığımız bir oransal bir katsayı koyuyorlar buraya. Peki bunu niye koyuyorlar? Bakın dikkat edin. Bu S'lerin değeri ilk anda aslında sonsuz olarak görünüyor değil mi? Çünkü T sıfır iken S sonsuz olur değil mi? O yüzden bakın bu sadece durağan durumda bu S kare ve S'ler gidiyor. Yani I ek S kare ifadesi sıfır oluyor. Nerede? Durağan durumda. Ama bakın böyle hızlı tepki vermek istiyorsanız, daha stabil bir kontrolcü tasarlamak istiyorsanız ya da atıyorum bunu daha yüksek bir hızla buraya kondurup gerçekten Daha iyi bir şekilde kontrol etmek istiyorsanız arkadaşlar bunu bizim ne yapmamız gerekiyor aslında burada? Gidip buraya bir tane daha katsayı koymamız gerekiyor arkadaşlar. Ne katsayısı? O da şu. Şimdi ben buradaki değişimleri nasıl azaltırım? Aslında şu şekilde azaltırım. Bakın dikkat edin. Burada bire bir var değil mi? Örneğin şurasının değeri beş olsun. Burasının değeri beş iken bir bölü beş artı bir altı olur değil mi? Şöyle. beş artı birden bir bölü altı olur. Peki bu bire yakın bir değer midir? Kesinlikle değildir arkadaşlar. Neden? Çünkü gerçekten de bunun değeri aşağı yukarı beş olabilir. Ya da burası yüz de olabilir. Ya da yirmi de olabilir. Çünkü bakın sizin buraya verdiğiniz şey sadece ve sadece steady state, yani durağan durumda sıfırdır bu. Ama zaman içerisindeki ifadelerin hepsini işleme aldığınızda buradaki ifadeler yüz, yirmi beş gibi skaler değerler üretir size. O yüzden adamlar ne yapmışlar biliyor musunuz? Gitmişler demişler ki, şuraya geliyorum bakın. Ya demişler bizim şurada şöyle bir kontrolcümüz olsun. Şöyle bir xref'imiz olsun. Şöyle bir artı bir de eksi yapalım. Şurada bir neyimiz olsun? Bir K katsayımız olsun. Şurada bizim sistemimiz olsun. G'simiz. Buradan yine bir X çıksın. Buradan da değerleri alsın. <clears throat> Bakın burası yine E. Burası da torque sinyali oluyor. <clears throat> Şimdi ben bu ifadenin transfer fonksiyonunu yazmak istediğimde ne göreceğim biliyor musunuz? Şöyle bir x'imiz var bizim. S'leri artık yazmıyorum arkadaşlar. Bu x neyden oluşuyor? G çarpı torque ifadesinden oluşuyor. Ve G çarpı torque ifadesinde de torque ifadesi de K çarpı E'den oluşuyor arkadaşlar. Yani buradaki x'imizin yerine torque'un yerine K çarpı E yazdım. Peki E sinyalimiz neydi bizim? Xref eksi x'ti. O zaman onu da yerine koyuyorum. X, G, K. Burada bir xref var. Eksi x'imiz var değil mi? Alıyorum bu ifadeyi şuraya koyuyorum. Şimdi buraya koyduğumda bakın bu ifadeyi ne çıkacak bana? Şöyle bir x'im var. Şuraya geldiğimde G, K, X ref değerim var. Bir de yanında ne olacak arkadaşlar? G, K, X değerim var. Karşıya atıyorum. X parantezini alıyorum. bir artı G, K ifadesi eşittir G, K, X ref ifadesine ulaşıyorum. Ve buradan da arkadaşlar bakın ne yapacağım? Onu da kırmızıyla yazayım. Toplam formu yazarsam eğer ben burada verilen herhangi bir xref sinyali için şöyle çizeyim. Benim transfer fonksiyonum G K ve bir artı G K ifadesine dönüşmüş oluyor. Şimdi burada K bir katsayı arkadaşlar. Ben ona gideceğim, ne diyeceğim? Proportional olduğunu göstermek için K P diyeyim. <clears throat> Bakın buradaki bu K'nın yerine ben K P'yi atadım. Yani o da aslında skaler bir değer. Bu K aslında kontrolcü ya da siz buna G S de diyebilirsiniz. Şimdi buradaki fark ne olacak? Bakın ben bunu K P yaptığımda ve bu transfer fonksiyonunu siz de elle deneyin, yapın bunu. <clears throat> Ben vakit kaybetmemek için şu an yapmıyorum. Benim fonksiyonum aslında ne olacak biliyor musunuz? X S bölü X R F S. Yani bu ifadeleri toplayıp K ile çarptığınızda şuraya G bölü K P'nin matematiksel işlemleri yaptığınızda karşınıza ne çıkıyor? Şu çıkıyor aslında arkadaşlar. Şurada bir K P değerim oluyor. Şurada bir I ek <clears throat> S kare. <clears throat> Şurada bir C ek S ve burada da arkadaşlar bir K P değerim oluyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben buradan ne görüyorum biliyor musunuz? Aslında şunu görüyorum. Benim sistemimde bakın K P'yi yeterince büyük seçersem arkadaşlar. Örneğin mesela geleyim buraya. Şu ifade için diyeyim ki mesela burası yüz olduğunu varsayın her döngüde veya şeyde. Buraya eğer ben bin seçersem arkadaşlar bakın bin bölü yüz on olur arkadaşlar. bin yüz olur. Bu da aslında arkadaşlar nedir? sıfır nokta seksen dokuz gibi bir değere tekamül eder. Çünkü bakın biz her döngüde bunu bire eşitlemeye çalışıyoruz. Her zaman döngüsünde ama bakın. bire ne kadar yakınsa o kadar iyi kontrol ediyoruz. O yüzden bakın bu K P'yi daha da yüksek seçerseniz siz bu neye yaklaşıyor arkadaşlar bu sonuç? Şöyle sıfır nokta doksan dokuza yaklaşıyor. O yüzden bakın buradaki değerlerin ne olduğunun önemsiz olmaya başlıyor. K kontrolcüde, yani aslında proportional kontrolcüde, yani oransal kontrolcüde. Bu yüzden bakın adamlar bu K P'yi aslında buraya koymuşlar ki bu sistemin anlık cevaplarını gerçekten doğru ve iyi bir şekilde verebilsin. <clears throat> Çünkü bakın yeterince vaktiniz varsa on saniyede yirmi saniyede siz bu X R F'i verdiğinizde zaten bu sistem stable'a oturacak. Çünkü takip edecek. Nereden biliyoruz bunu? I ek S kare artı C ek S'ten biliyoruz. Bunlar sıfır olacak duran durumda. Ve birebir oranında aslında burada bir standart, bir stabil bir yere bu sistemin sinyalleri oturabilecek arkadaşlar. Bu yüzden de aslında biz K P'yi kullanıyoruz. Yani oransal kontrolcüyü kullanıyoruz. Oransal kontrolcünün mantığı, bulunuşu tamamen budur arkadaşlar. Siz burada normalde bu sistem eğer stable'sa bakın az önce biz buna K koymasak bile aslında bu sistem kendi kendine çalışıyordu. Yani K P'nin bir olduğu değerde aslında bu çalışıyordu. Siz bu ifadeleri buraya eklediğinizde, <clears throat> çalıştırdığınızda bu sistemin içindeki her ifade doğru bir şekilde çalışacak arkadaşlar. Ve K P'yi siz burada ne kadar yüksek seçerseniz bakın şuradaki terimler var ya, I ek S kare, C ek S. İşte bu ifadeler arkadaşlar bakın bu ifadeler sizin için artık önemsiz olmaya başlayacaklar. Yani bunlar bu seçilen K P değerlerine göre çok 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 küçük olacak arkadaşlar. Tabi bunların da kendi içinde sorunları var ama onları P D kontrolcü ya da P I D kontrolcüde ben size anlatacağım. Ama proportional kontrolde, yani oransal kontroldeki en temel mantık arkadaşlar budur.
Biz tamamen bunu yapmaya çalışırız arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> benim buradaki bu oransal kontrolcü ile alakalı anlatacağım şeyler bunlardı. Şimdi bundan sonra bunların köklerini biz nasıl bulacağız ve sistemin içindeki standart kontrolcü formlarını nasıl aktaracağımızı göstereceğiz arkadaşlar. Bir de bu error sinyalini aslında sıfıra götürme olayını da sizinle birlikte bir sonraki derste tartışacağız.